Merhaba, bugün sizlerle damardan uygulanan antioksidan tedaviler hakkında gerçekleri konuşmaya geldim. Antioksidan tedavileri uygularken özellikle bu konuda çok fazla kirli bilgiyi görüyoruz sosyal medyada. İşte şu işe yaramıyor, aslında bir etkisi yoktu veya ben daha etkisini gördüm gibi çok fazla her kafadan bir ses çıkıyor. Ve peki bunun doğrusu nedir? Damardan tedaviler uygulandığında aslında antioksidanlarda tıpkı takviyeler gibi hangi takviyenin hangi bedende nasıl işlediğini bilmekle aynı sistemde çalışır. Aslında damardan uygulanan tedavilerde asıl işi yapan hekimin bilgisidir. Bunu sakın unutmayın. Çünkü hekimin bilgisi kişiye özel damardan tedavi, antioksidan terapilerle hastanın longevity yani sağlıklı uzun yaşam almasını sağlar. Peki biz bu uygulamalarda nelerden, nelerden faydalanıyoruz? Şimdi damardan tedavileri yapmadan önce öncelikli olarak hastayı bir muayene etmeniz gerekiyor. Hastayı ve kişiyi muayene ettiniz. Veya ben e, bizim tedavi sistemimizde çok daha böyle otoimmün hastalığı olan, kronik hastalıkları olan hastaları tedavi ediyoruz. Ve bu konularda bu hastaların detoks kapasiteleriyle normal bir insanın, hocam ben longevity yapmak istiyorum, hayat kalitemi daha çok artırmak istiyorum, daha uzun yaşamak ve sağlıklı, daha zinde bir hayat sürmek istiyorum diyen insanın damardan tedavileri protokolü aynı olmaz. Çünkü hasta olan bir insanın detoks kapasitesi çok aşağıdayken biz buradaki hedefimiz nedir? Hastanın iyileşme kapasitesini artırmak, hücrelerin yenilenme kapasitesini artırmak, yıllardan beri var olan hastalıklarını daha hızlı bir şekilde, sistemi senkronize bir şekilde çalıştırarak damardan tedavilerdeki hedefimiz nedir? Hücre içi antioksidanları geçirmek ve hücre içine geçen antioksidanlar detoksifikasyonda çok daha etkili ve daha hızlı bir şekilde yol almamızı sağlar. Peki herkese ezbere sana şu tedavi uygulanır, sana bu tedavi uygulanır, sana şöyle uygulanır, bu şekilde bir yaklaşım kesinlikle doğru değildir. Burada her zaman söylediğim bir şey var. Damardan bir uygulama yaptıracaksanız mutlaka ve mutlaka hekim kliniğinde olması lazım. Yani klinik ortamında hekim kontrolünde bir damardan tedavi uygulaması uygulanması gerekiyor. Çünkü damardan uygulanan tedaviler ilaçtır ve uygulanan tedavinin, ilacın Kullanım şeklini, yan etkilerini, nasıl verilmesi gerektiğini, her şeyin bir metodu vardır. Sizi oluşabilecek herhangi bir sıkıntıda o durumu yönetemeyecek bir insanın olduğu bir evde veya bir hekimin olmadığı bir yerde damardan tedavi uygulaması kesinlikle yaptırmamanız lazım. Çünkü siz öncelikli olarak kendi bedeninize saygı duymanız gerekiyor. Nasıl ki herhangi bir uygulama yapıldığında kontrol altında olunması gerekiyorsa bu konuya hakim ve damardan tedaviler konusunda tecrübeli ve bu konularda vaka çalışmış insanlarla çalışmanızı da tavsiye ederim. Sadece rastgele gel sana şunu yapalım, gel sana N A T yapalım, gel sana şunu uygulamayı yapalım diyen kişilerle hekim dahi olsa çalışmanızı önermiyorum. Buradaki trik nokta nedir? Buradaki trik nokta, bir kişiyi önce muayene ediyoruz. Muayene ettikten sonra biyokimyasını, detoks kapasitesini, çalışma sistemini, hücreler nasıl çalışıyor, detoks seviyesi hangi seviyede ve seviyesini belirledikten sonra hastanın ayrıntılı kan tahlilleriyle, ayrıntılı kan tahlillerini inceleyip kişinin biyokimyasal yol haritasını çıkarıp baktık ki şunlar daha iyi olacak, şu sistemi uygularsak daha etkili olur veya ben longevity çalışmak istiyorum, benim eksikliklerim nelerdir, neleri tamamlarsam bedenim daha güzel bir e, işleyişte işler, bunların hepsinin haritası çıkarılıp sonra kişiye özel bir tedavi protokolü çıkartılması gerekiyor. Bu tedavi protokolünde ezbere değil. Sana üç beş seans şunu yapalım, sana beş seans şunu uygulayalım, sana on seans bu uygulanır gibi değil. Bakın, her tedavi sırasında, her damardan uygulama sırasında öncesinde yapılan tedavinin size olan etkileri. Hocam ben de kendimi çok iyi hissettim, uykum çok güzel oldu, kendimi çok dinç hissettim diyen birisiyle. Hocam benim baş ağrılarım oldu, uyuyamadım, kendimi iyi hissetmedim, sanki vücudumu çok fazla yormuşum gibi hissettim diyen kişinin damar tedavisi aynı olamaz. İkinci seanslarda mutlaka ve mutlaka kişiyle sohbet edip nasıl bir ilerleme oldu, yapılan tedavinin sonucunda neler oldu, neler yaşadın? Çünkü bedeniniz ve hücreleriniz bize her zaman yapmamız gerekeni söyler.
Bu şekilde bir uygulama yapılarak damardan tedavide hangi ürünü ne için kullanmamız gerektiğini ve seans sıralık sıklıklarında hasta takibiyle beraber ilerlememiz gerektiğinin lütfen farkına varın. Bu konu çok ayrıntılı, çok dikkat edilmesi bir edilmesi gereken bir konudur. Bunu her zaman söylüyorum. Çünkü damardan uygulanan tedavilerde öyle rastgele hadi gel sana glutatyon takayım, hadi gel sana N A D takalım, bu buna iyi geliyormuş. Geliyormuş da onlar genel şeyler. Senin için uygun mu? Bu bizim için çok çok önemli. Sizin için ne uygun? Çünkü antioksidanlar güçlüdür. Ama benim bir kapasitem var. Ben kapasitemin üzerinde bir şey alırsam o antioksidan benim bedenimin üzerine çıkarsa beni baskılar. Ama bir antioksidan tedavisi verdiğimde sizin seviyeniz burada, ben buradaki bir seviyeye hizmet edersem bu sefer de etki göstermez. Çoğu hasta ne diyor? Ben şunu taktırdım, bana bir faydası olmadı diyor. Veya ben şunu taktırdım, beni çok kötü yaptı hocam diyor mesela. İşte burada ayrıntı, nasıl ki homeopatide ben frekans, yani tam uyuşma, tam frekansını, tam enerjisini vermek için hastayı sorgulayıp muayene ediyorsak, damardan tedavide de hastanın detoks kapasitesini çok iyi bilmeniz gerekir. Onun için muayene etmeniz gerekir. Muayenede detoksu sorgulayan ve detoks kapasitesinde neler var? Karaciğer faz bir, faz iki ve faz üç aşamaları nasıl çalışıyor? Ben bu tedaviyi uyguladığımda beden nasıl bir işleyişle bunları kendisine gerekli olarak faydalı şekilde çevirecek? Bunların hepsinin hesabını yapabilmeniz gerekiyor. Özellikle damardan tedavilerin en önemli etki yapma şekli bu şekildedir. O yüzden her zaman ne diyoruz? Kişiye özel tedavi protokolleri. Kişiye özel yapılan her şey o kişide gerçekten kademe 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 yükseltiyor. Ben yıllardan beri hastalarımda tamamıyla kişiye özel muayenesini yapıp hastanın biyokimyası nasıl çalışıyor, çalışma sistemi nasıl bilmeden hiçbir şekilde damardan uygulama yapmıyorum hastaya. Çünkü benim hastanın biyokimyasına, çalışma sistemine, hücrelerin nasıl bir sistemde çalıştığı, nasıl bir uyum içerisinde olduğuna hakim olmam gerekiyor. Bunu yaptığınızda hastalıklarda öyle hızlı iyileşmeler oluyor ki doğru nokta atışlarını yaptığınızda ve çoğu kişi longevity'de ciddi oranda yaptırdığı şeyden fayda görüyor. İşte yaptırdığınız bir e, uygulamadan fayda görmeniz için karşı tarafın, hekimin bu konuya çok iyi hakim olması gerekir. Benim her zaman söylediğim bir şey var. Damardan tedavi uygulamalarında Detoksifikasyonu çok iyi bilmeniz lazım. Detoksifikasyonda toksin yükünüzü yer değiştirirken acele etmememiz lazım. Özellikle kronik hastalıkları olan hastalarıma sesleniyorum. Kronik hastalıklarda detoks kapasitesi çok zayıf olduğu için sistemi biz kademe kademe yavaş yavaş hücrelerin birbiriyle uyumunu sağlayarak kademe kademe seviye yükseltiriz. Bir anda çok yüksek dozda ay N A D çok iyiymiş diye verilen bir şey sana iyi gelmeyebilir. Çünkü sen o seviyede olmayabilirsin. O yüzden damardan tedavi uygulamalarında acele etmeden, kronik hastalık tedavilerini yaparken acele etmeden kademe kademe detoksifikasyonu her gün güçlendirerek ve vücudumuzdaki hücrelerimiz bir adaptasyon sistemi üzerinde çalışır. Adapte olurlar. Yani biz nasıl spora başlıyoruz? Hemen ilk başta yoğun bir spor yapmıyoruz. Kaslarımız önce bir alışıyor. Ne diyorsunuz? Hocam benim spor performansım arttı diyorsun. Spor performansının artması için önce senin yoğun bir şekilde spor yapman lazım. Spor yaptıktan sonra kasların o kademeye alışıyor artık. O kademeye alıştığında sana daha güzel bir performans sunuyorlar. Hücreleriniz bu şekilde çalışır. Hücrelerinizin çalışma sistemi tamamıyla uyum ve adaptasyon üzerine ve öğrenme metodu şeklinde ilerler. Hücrelerinizin dilinden anlarsanız size çok güzel dönüşler sağlarlar. Özellikle damardan tedavi uygulamalarında bu konu çok önemli bir konuydu. Etrafta çok fazla e, yanlış bilgiler dönüyor. O bana etki etmedi, şu şöyle oldu. Yaptırdığınız yer, yaptırdığınız hekimin bilgisi, deneyimi, tecrübesi, hastalık deneyimi. Bakın, hasta deneyimi olmayan bir insanla hasta deneyimi olan bir insanın arasında bilgi ve birikim farkı vardır. O yüzden bu konuya dikkat ederseniz çok güzel sonuçlar alırsınız. Bir sonraki videoda hangi damardan tedavi hangisine iyi geliyor onu anlatacağım. Görüşmek üzere.